O kadar karışık, o kadar karışık ki ortalık, bu ne ya? Çok sıcak var ya. Bu ışığı mı açık, ben anlamadım. Selamlar kuzular, hoş geldiniz. Selamlar, selamlar, selamlar. İnanın daha eve yeni girdim. Yemek videosu atacaktım. Atamadım. Çünkü bugün biliyor... Nazlı hoş geldin kuzum. Bugün klip şarkı okumam vardı. En son okumam, o yüzden şey yapamadım. Ne derler? Ve son olaylar. Kek yap yok kız, ben yapmadım. Keki aldım böyle hazır. Gerçekten moralim çok bozuk. Kayseri'deki olaydan sonra, ondan sonra bu Türk bayraklarını yakmak, Türk tırlarını yakmak. Şimdi bizim genel ülke genelimizde ve bütün tweet ortalık yıkılıyor. Daha demin burada insanlar hepsi dışarı çıktılar, döküldüler dışarı. Yani şöyle bir şey, 5 yaşındaki bir çocuğa Kayseri'de taciz diyorlar ama taciz değil. Bunu yumuşatmaya çalışıyorlar. Asla taciz değil, bunu söyleyeyim. Başka bir şey. Dile getirmek istemiyorum. Asla ve asla dile de getirmek istemiyorum. Şimdi abi şöyle bir şey var. Ülkemizde vallahi o yüzden biraz dedim canlı açayım. Yemek de yapmadım. Sinirlerim de çok bozuk. Ben biliyorsunuz vatanımı, milletimi cidden çok seviyorum. Aşırı derecede seviyorum. İnsanlarımız da öyle. Türk insanları benim için çok değerli. Ve çocuklar bizim için çok değerli.
Abi 5 yaşında çocuk, senin hangi aklın, fikrin, yazıklar olsun cidden, iğreniyorum artık her şeyden. Bu ülke size sahip çıktı. Bu ülkenin ekmeğini yiyorsunuz. Bu ülkede çok rahatsınız. Her konuda. Sahillerde, parklarda, AVM'lerde. Sakın yanlış anlamayın. Hiçbir zaman ırkçılık yapmaya çalışmıyorum. Hiç benim tarzım değil. İnsan olan herkesi seviyorum. Ama sizlere böyle şeyleri taviz verdiğimiz sürece bugün çok videolar izledim. Bir tanesi çıktı dedi ki bu ülke bizim, siz bu ülkeden gideceksiniz. Bir tanesi çıktı dedi ki sizlere bakın daha neler yapacağız. Ne videolar gördüm. Bakın ne videolar gördüm. Ses kayıyor mu bilmiyorum çünkü telefon geldi. Ne videolar gördüm. Siz size Türk tırlarını yakmaya başladınız. Türk bayrağını ne hakla yakıyorsunuz, ne hakla affedersiniz ayağınızın altına eziyorsunuz. Bu ülke size sahip çıktı. Bu ülke size destek verdi. Madem savaşacaktınız, bizim arabalarımızı yakacaktınız, bayrağımızı yakacaktınız. Ne ülkenizden kaçtınız da geldiniz şimdi bunları yapıyorsunuz? O zaman ülkenizde bunları yapsaydınız. Niye yapmadınız? Neden yapmadınız kendi ülkenizde de? Şimdi geldiniz bizim ülkemizde bize kafa tutuyorsunuz. Size biz o kadar yardım ettik, destek verdik. Ne bayrağımızı, ne vatanımızı, ne de evlatlarımızı size ezdirmeyiz. Her ne olursa olsun bizler vatanımız için, bayrağımız için emin olun kanımızın son damlasına kadar da savaşırız. Bizde de böyle bir şey var. Ama siz size yapılan bütün iyilikleri ezdiniz. Bütün iyilikleri ezdiniz. Ben kimsem kimim? Ben Türkiye vatandaşıyım. TC vatandaşıyım. Türk bayrağının altında yaşayan, bu vatanda yaşayan bir insanım. Kusura bakmayın. Ben kimim diye falan bir şey yok. Öyle bir dünya yok. Oldu canım. Oturacağız. Hem bayrağımızı ezecekler, yakacaklar. Hem insanımıza zarar verecekler. Hem çocuklarımıza zarar verecekler. Hayırdır, ben kimim mi olacak? Klavye arkasından sallama. Bak sizin yüzünüze söyleyeyim. İşte klavye arkasından sallamıyorum. Bak buradan söylüyorum. Bak klavye değil. Direkt canlı yayından söylüyorum. Neyin klavye arkasından sallayacağım? Instagram'ımda da paylaşımımı yaptım. Her yerde de paylaşımımı yaptım. Yapacağım da. Öyle bir dünya yok. Kimse bizim çocuklarımıza, vatanımıza, bayrağımıza zarar veremez. Bu kadar basit. Sen kimsin diyen sen bu ülkeyi terk et. Pislik.
Pislik Mustafa Şimşek. Sen bu ülkeyi terk et. Halen bu ülkede bu bayrağın altında buranın ekmeğini yiyorsun. Pislik. Asıl sen kimsin? Biz fazla merhamet ettik. Vatanı ihanet ettiler. Etmeye de devam ediyorlar. Bak biz buradaki sahillere gitmiyoruz. Onlar bu ülkenin ekmeğini yiyorlar. Biz ihanet etmiyoruz. Biz bu ülkede savaş çıksa, aa, şunu bir dakika. Gidin dışarı bakın. Bizim dışarı şu anda herkes dışarıda. Herkes dışarıda şu anda. Herkes dışarıda. Hayırdır ya? Böyle bir dünya mı var? Yemin ediyorum herkes şu anda sinirli. Herkes sana, senin ülkeniz için, sizin ülkeniz için savaştık. Kaç tane şehit verdik biz Suriye'de biliyor musunuz? Kaç tane şehit verdik Suriye'de? Ve sizin yaptığınıza bak. Sizin için şehit verirken siz bizim ülkemizde evlatlarımızı, vatanımızı, bayrağımızı ne hale getirdiniz? Hayırdır ya? Boş yere mi bu kanlar aktı? Hiç öyle bir şey yok. Kim burada diyorsa bu provokasyondur diye bilmem ne, hiç bile. Öyle bir dünya yok. Oldu canım. Provokasyon, provokasyon. Öyle bir dünya yok. Yeter be. Daha kaç tane çocuğun canı yanacak? Hayırdır? Öyle bir dünya yok. Kaç tane çocuğu kişinin canı yanacak daha? Onu alacağız, onu kabul edeceğiz, bunu kabul edeceğiz, şunu kabul edeceğiz. Onlar da bize ihanet edecek. Öyle bir dünya yok Mustafa. Senin de böyle zoruna gider Mustafa Şimşek. Senin de böyle zoruna gider. Anladın? Hiç böyle bir dünya yok. Artık herkes kendi gözünü açmak zorunda. Açacak herkes artık kendi gözünü. Açacak arkadaşım. Ona sevgi, fazla merhamet vatanımıza ihanet getirdi. Bu kadar basit. <clears throat> Bugün bir tanesi açıklama yapıyor. Siz gideceksiniz diyor bu ülkeden. Bakın daha bu diyor iyi günleriniz diyor. Adam resmen bunu söylüyor, bunu. Siz gideceksiniz diyor. Yani kendi vatandaşını koruyor. Diyor ki ufak çocuğa ne yaptıysa yaptı, bize ne? Siz gideceksiniz diyor bu ülkeden. Anladın? Öyle bir dünya yok. Vallahi o kadar sinirliyim ki herkes ve herkes şu anda sinir krizi geçiriyor.
Mustafa işte böyle gücüne gider. Sonra da senin gelip ananı, bacını, evladını, evladına böyle yaptıkları zaman da bu yazıyı da yine yazarsın burada. Tamam? Bu yazıyı yine böyle yazarsın. Anladın? Mustafa Şimşek. Ne oldu? Suriyelilerle farklı bir sorunum var. Benim kimseyle bir sorunum yok. Ama bizim yaptığımızın karşılığı bu olamaz. Olmamalı. Biz çok şeyler yaptık. Fazlasıyla merhamet gösterdik. Bu ne ya? AVM'lere gidin, sahile gidin. Gidin bakalım etrafa. Senden benden daha iyi yaşıyorlar. Sen bu kadar iyi yaşarken, bu vatanın ekmeğini yerken, bu bayrakların altında yaşarken rahat bir şekilde sen kalkacaksın, benim vatanıma ihanet edeceksin, bayrağımı yakacaksın, çocuklarımıza zarar vereceksin ve biz susacağız öyle mi Mehmet Şimşek? Öyle bir dünya yok. Susmuyoruz. Susmayacağız da. Bu kadar misafirlik yeter. Bak ülkelerinde savaş yok. Gitsinler. Madem bizlerle savaşabiliyorlardı, niye ülkelerinde savaşmadılar? Savaşın ülkenizde. Niye geldiniz buraya? Niye geldiniz? Savaşabiliyordunuz o zaman. Bizlere kafa tutuyorsunuz ya. Arabalarımızı yakıyorsunuz ya. Bayraklarımızı yakıyorsunuz ya. Niye orada aynısını yapmadınız? Yapsaydınız. Niye yapmadınız? Susmayacağım arkadaşım. Susmayı da düşünmüyorum. Anladın mı? Vallahi bu bayrak sevdası, vatan sevgisi çok farklı. Hiç kimse kusura bakmasın. Hiçbir şeye değişmem. Biz kaç tane şehit verdik ya? O Suriye'de kaç tane şehit verdik? O Suriyelileri korumak için kaç tane şehit verdik? Kaç tane ana ocağı yandı? He? Kaç tane ana ocağı yandı? Söyler misiniz? Bunun için mi? Bundan dolayı mı biz bu şehitleri verdik? Doğru. Bundan dolayı biz şehitleri verdik. Öğrenmezsen öğrenme Mustafa Şimşek. Umurumda değil. İster bayrak sevdasını, istersen affedersin bilmem ne sevda. Umurumda bile değilsin oğlum. Umurumda bile değilsin. Sen zaten şöyle konuşarak kaybettin. Senin bayrak sevdan bir kere sıfır. Senin evlat sevdan sıfır. Vatan sevdan bir kere sıfır. Sen satılmış bir adamsın. Çok fazlasıyla belli. Satılmış bir adamsın. Sen bayrağını, vatanını 3-5 liraya satan bir adam olduğun çok fazlasıyla belli. Kusura bakma. Biz adam da demeyeyim mi, sen adam değilsin bir kere. Benim gözümde adam olamazsın. Boş ver. Sen etek giy. Git oğlum git. Etek giy git bir kere.
Sizin gibi it sürüleri burada artık yerleri yok bu saatten sonra. İt sürülerin bu saatten sonra sizin gibi düşünen insanların yerleri yok bu saatten sonra. Sizi böyle valla yolda dövsünler sizin gibileri. Böyle vatanını satan, bayrağını satan, evlatlarına zarar verip de halen bir şeyin arkasında duran insanları gerçekten dövsünler. Çok ciddi söylüyorum. Vallahi. <clears throat> Vallahi. Birçoğu zaten bunları yazanlar kimlerin peşinde olduğu çok fazlasıyla belli. Ama susmayacağız. Bundan sonra susmak yok. Emin olun susmak yok. Daha yeter. Kimsenin artık hiçbir çocuğun canı yanmasın. Bu saatten sonra da yanmasın. Birçok ünlü zaten paylaşım yapmadı bile. Büzük korkularından paylaşım yapamıyorlar. Onlarda büzük korkuları var ya. Büzük korkularından hiçbiri paylaşım yapamıyor. Birçoğunun büzük korkusu var. Metin Bey hoş geldin, selamlar. Nasılsın? Duvardaki sembol değil, orada Allah yazısı var Yasin. Neyin sembolü? Bak Allah yazıyor orada. Neyin sembolü? Kör. Ah. Selamlar Yok canım susmak. Ben paylaşımlarımı yapıyorum. Halen de yapacağım. Instagram'dan da yaptım. Buradan da bir kısa konuşma yapayım dedim. Halen de devam edeceğiz. Halen de devam edeceğiz. Aa, umurumda bile değil. Burada hemen bayrak konusunda, vatan konusunda, ay sen de böylesin. Hemen cinsiyetten vurmaya çalışırsınız ama bakın sizi duymuyorum bile. Geri vites atanın vitesi kırılsın. Bu saatten sonra böyle. Hadi canım. İstediğinizi yazarsınız böyle kötü kötü. İşinize geliyorsa, işinize gelmiyorsa defolup gidersiniz buradan bu saatten sonra. Tamam. Anca böyle klavyeden delikanlılık yapabilirsiniz. Pislikler. Önce bir vatanınıza, bayrağınıza bir sahip çıkın lan. Dönekler. Millete hak vereceğim diye yalaka köpek olmuşsunuz birçoğunuz. <clears throat> Neyse arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Ben çok kısa bir konuşma yapacaktım böyle gerçekten. Sinirlerim çok bozuldu. Bizim burası bayağı bir ayaklanmış dışarıda. Bayağı bir ayaklanmış. Bayağı. Bayağı. En mantıklısı bu. Vallahi en mantıklısı bu. Gidin abi gidin. Gerçekten. Daha hiçbir evladımızın canını da yakmayın.
Daha hiç vatanımıza da bayrağımıza da dokunmayın. Biz şehitleri sizin yaptığınız şeyler için vermedik. Sizin topraklarınızı bizim askerlerimiz boşuna korumadı. Boşuna orada kan akıtmadı. Anladınız mı? Bizlere saldırmanız için, bizlere, çocuklarımıza saldırmanız için. Kara Melek demiş ki Cimere, Cimere benden bir tane de çay söyle. Vallahi kekimin yanında çay da yok aşkım. Ne olur bir tane de çay söyle, oradan da bir çay içeyim aşkım. Ne olur bir çay söyle. Allah aşkına. Lütfen. Yemin ediyorum çayım yok. Kız ben de korkacak göz var mı? Ha? Ben de korkacak göz var mı? Var mı? Bir bak bakayım benim gözlerime. Kendine eyvallah olmayanın hiçbir şey eyvallah olmaz. Bunu kafana sok. Anladın canım? Kara melek misin? Kara delik misin? Haberin olsun. Tamam. <clears throat> Neyse. Sizleri seviyorum canlar. <clears throat> Allah'a emanet. 15 Temmuz'da neredeydim söyleyeyim mi canım? Tankın üzerindeydim ve tankın üzerinde ben yayın açtım canım. Benim bütün takipçilerim biliyor. 15 Temmuz'da tankın üzerindeydim. Ben havalimanının tam yanında oturuyorum. Abim, arkadaşlarım hepimiz gittik. 15 Temmuz'da ben tankın üzerine çıkanlardandım. Ve yayın açtım. Birçok insan biliyor, Instagram'da yayın açtım canım. Ne? Tamam mı? Kara melek, kara delik. Haberin olsun. Onlara öyle resimlerim de var bu arada. Tamam mı canım? Neyse, sizleri seviyorum. Bak kara bilmem neyim. Ben senin sesini alayım da ben seni aslında şikayet edeyim. Hakaret davası bir tane sana açayım da dur. Sana bir hakaret davası açalım. Biraz da senden para alalım. Ben para almayı severim. Alayım senden para da şu sokak hayvanlarını bir doyuralım biz. Senin gibi bir... Neyse neyden diyeceğim onu söylememe gerek yok. Biz senden bir para alalım şöyle güzel. Severiz biz para almayı. <clears throat> Neyse kuzular. Ben kapatıyorum. Böyle dönek adamlar bana göre gözümde adam değildir, haberiniz olsun. Vatanını milletini satan insanlar benim gözümde adam bile değil. Haberiniz olsun. Adam bile olamaz. Bunları adam yerine bile koymayın. Bunlar evlerinde kös kös bekleyen, korkudan yalakalık yapan insanlar. Emin olun, yalakalık yapan insanlar. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum. Vatanını, milletini satan, toprağını satan, şehidini satan insanlara sakın insan gözüyle bakmayın bile. Öpüyorum sizleri. Kendinize çok iyi bakın.